KARE KOD Medya'dan herkese merhabalar. Boş Turnike'nin yeni bir bölümünde yine Nadir Dicle ile beraberiz. Nadir, hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Türk derbisi vardı bu hafta. <laughs> Önemli bir karşılaşma bildiğin gibi.
Evet.
Başa baş geçen bir mücadelenin sonunda <laughs> Fenerbahçe galibiyeti az farkla kaçırdı. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Yani hani şakayı bir yere bırakacak olursak gerçekten başlamadan biten bir maç. Hani çok formda bir Fener vardı. Euroleague'in en formlu iki takımından biri diye işte haftalardır üstüne bastıra bastıra söylüyoruz ama Efes bugün hiç oyuna sokmadı. Yani özellikle hani 106 sayı atılan bir maçın hücumla kazanıldığını düşünebilir ama ben Efes'in bugün hücumdan ziyade savunmada ilk 6-7 dakika Fenerbahçe'yi oyuna sokmayarak maçı kazandığını düşünüyorum. Özellikle topsuz oyuncuları çok iyi savundu Efes. Fenerbahçe o alışılagelmiş pas temposunu yaratamayınca yarı sahada hücum çok kilitlendi zaten ilk 4 dakika falan sayı bulamadılar. Sonra işte kaç gene sırtı dönük oyun üzerinden sayı üretti Fenerbahçe ama yani Efes zaten sonra hücumda da çok ekstra bir maç oynadığı için bugün o geçtiğimiz sezon o alışılagelmiş Efes ritmini sahada gösterdi. Maçı da rahat kazandı Efes.
Evet, yani maçta bence Fenerbahçe'nin şöyle bir hatası olmuş oyun planında. Hani iki takım da topsuz hareketlilikle en çok sayı bulan iki takım Euroleague'in. Efes bunu durdurmak için baskıları yaptı, yine adam değişmeleri, ikili sıkıştırmaları yaptı ama Fenerbahçe bunu yaparken her şeyi switchleyerek yapmaya çalıştı. Yine şöyle bir gaflete düştüler ki Efes Euroleague'in aynı <laughs> zamanda en güçlü birebir silahlarına sahip olan takımı muhtemelen. Hani guard olarak özellikle Larkin'i, Micic'i, Beaubois'yı, Simon'u falan koyunca yani delip geçtiler maçın büyük bölümündeki. Zaten Fenerbahçe maçın başından sonuna kadar bir ikinci çeyreğin sonundaki 2-3 dakikalık bir bölüm hariç hiçbir noktada istediklerini sahaya yansıtamadı. Başından sonuna Efes'in üstünlüğünde giden bir maçtı senin de dediğin gibi. Yani Fenerbahçe'nin de 10 maçlık galibiyet serisi üzücü bir şekilde son bulmuş oldu böylece. Başka neler konuşabiliriz diye düşünüyorum kafamda. Hiç plan yapmadım bu arada. Hiç sıfır bir hazırlıkla girdik.
Ya Fenerbahçe şimdi yani düşündüğü zaman ürettiği bölümde sadece De Colo'nun birebirleri var. İşte o iyi hücum ettiği dediğim bölümde de yani hiçbir hazırlık yani gerçekten Kokoskov vasat bir maç çıkardı. Çünkü yani bir şekilde bu tarz maçlarda eğer Euroleague seviyesinde fark yaratmak istiyorsanız karşınızda bu kadar güçlü bir takım varsa bir şekilde o bir sahayı bir numara yansıtmanız lazım ama Fenerbahçe de çok kolay teslim oldu.
Üf, yani başka ne diyebiliriz? Ya zaten ilk maça da benzer oldu aslında Euroleague'deki değil de ligdeki maç biraz Efes yine Fenerbahçe yine Efes'in guardlarına çözüm üretmeye çalışırken ya Efes zaten 3, 4 hatta 4 tane top yönlendirici de sahada olduğu için çok rahat bir galibiyet almıştı. Bugün iyi de şut atınca bambaşka bir galibiyet. Yani zaten Micic hani ya üstüne konuşmaya gerek yok. Bugün oynadığı toptan sonra ya Sertaç eğer ilk şutunu soktuğu zaman ya Prime Nowitzki topu oynuyor sahada. Bugün yine bunu gösterdi ki Sertaç'ın şut attığı denklemde zaten Fenerbahçe'nin Efes savunması zaten çok zorken imkansız gibi bir noktaya geliyor. Fenerbahçe'de de Dyshawn Pierre ve De Colo dışında da iyi diyebileceğim bir oyuncu yoktu. Yani çaresizlikten Bobby Dixon oyuna girdi. Hani zaten maçı özetleyen noktada bence bu.
Yani Vesely bazı bölümlerde iyiydi ama o da kısanın karşısında kalmak zorunda kaldığı için savunmada özellikle delip delip gittiler zaten Efes oyuna. Ben Kokoşkov'un şeyini anlamadım gerçekten. Maç bu Efes'e bu kadar kötü çalışmak. Bu maç çift maç haftasının ikinci maçına denk gelse ve böyle bir sonuç olsa okey derdim. Hani birbirine hazırlanamamış takımlar Efes yetenek farkıyla bireysel olarak çok daha yetenekli olduğu için bu farkı atabilir. Bunu normal karşılardım ama bu şekilde direkt koçlukta sınıfta kaldığı bir maç oldu bence Kokoşkov'un da. Maç hem yani bunu sezon başından beri yapıyor. Bu adam değişirken ayakları en yavaş oyuncu bu takımda Danilo Barthel ve sürekli 4 numarada sahada kalıyor. Yani Efes zaten sürekli Danilo Barthel'in üzerine gitti hücumlarda. Özellikle Larkin maçın büyük bölümünde Danilo Barthel olmasa bugün sayı atamazdı. Yani tamamen Danilo Barthel üzerinden attı sayılarını. Şey de oluyor böyle maçlarda hani sen Efes gibi bir hücum takımına maçın başından itibaren o sertliği göstermezsen sonradan sertlik göstermeye başladığın zaman da orta sahadan sallıyor, giriyor yani. O olan bir şey. Bir iki tane öyle şutta giriyor her türlü. Diyeyim. Sen peki Efes için artık şunu soracağım Efes cephesinde. Direkt Efes şampiyonluğun kaç numaralı favorisidir, kaç numaralıdır, nerededir şampiyonluk yarışında?
Yani bana 5 hafta önce sorsan CSKA şampiyonun net favorisi derdim. Hani Barcelona ve Efes'in de durumunu düşünürsek ama ya CSKA zaten saçma sapan bir duruma geldi. İşte Mike James, Milutinov sakatlıkları vesaire. Ya ben o bir derim şu an. Ya Barcelona istiyorsa şeyi getirsin, Marc Gasol'ü getirsin. Hani Pau Gasol'le olacak iş değil bu. Çünkü hücumda hala belli bölümlerde oyun çok sıkışıyor Barcelona'da. Ya böyle bir denklemde ve ya şu an ilk iki sıraya Efes Barcelona'yı yazdığım bir denklemde finalde karşılaşacağı zaman Barcelona'nın panzehri tam olarak Efes. Ya bu sezon iki maçta gösterdi. Geçtiğimiz sezon deplasmandaki maçta bunu gösterdi. İçeride bunu gösterdi Efes. Yani olası bir Barcelona Efes eşleşmesinde finalde ben Barcelona'nın herhangi bir şansı olduğunu düşünmüyorum. Her ne kadar çok kaliteli bir kadro olsa da.
Ben sana programdan önce akışı gönderirken bir şey unuttum, bir şey unuttum diye uzun bir düşündüm ama ne unuttuğumu bulamamıştım. Pau Gasol'ü unutmuşum. Evet, şu an iyi hatırlattın. <laughs> Hazır gelmişken Pau Gasol konuşalım bari. Başka bu maç hakkında ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok, yok, çok büyük bir gündem değil zaten Pau Gasol'ü, alt tarafı Gasol yani. <laughs>
Tabii çok önemli bir oyuncu da değil bugün baktığım <laughs> zaman. Bu arada şey çok üzücü olacak ya, bu Efes'te Barcelona playoff eşleşirse muhtemelen <laughs> Sertaç Şanlı Pau Gasol'ü şu an öldürür mevcut fizik durumlarıyla. Ben böyle bir şey de izlemek istemiyorum bir yandan.
Ya dün bir Twitter'da bir kavgaya denk geldim. Bir seküler bir amcayla daha muhafazakar bir amcanın kavgasında seküler amcamızın dizüstü düştüğü bir an vardı. Yani muhtemelen Gasol Sertaç'a çıkmaya çalışırken 3-4 kere o anı yaşar.
<laughs> Kavgada ayağının kayması çok kötü bir şey ya. Darbe almayıp <laughs> yere düşmek.
Ya o kadar, hayır bir de o kadar büyük lafların üstüne hiç kavga edemeden yere düşmek de tabii insanın gururunu birazcık zedeler.
Dediğim <laughs> bu örnekten sonra kafamda şey yankılanıyor. Pau Gasol Sertaç'a senin garın var mı diye bağırıyor şu anda. Ha bir de şey sorayım ya giderek. Fenerbahçe ne olur ne biter? Playoff'ta ne yapar? Bir Final Four adayı mıdır hala? Bunu konuşup kapatalım.
Yani Final Four adayı olmaması için hiçbir sebep yok açıkçası. Yani şu an form durumuna baktığın zaman bir eşleşme kaldırabilecek durumda Fenerbahçe. Takımların da formsuz olduğunu düşünürsek yani burada bir Milano veya işte Barcelona eşleşmesi denk gelmezse Fenerbahçe şanslı bir şekilde ben Final Four'a kalacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin ne olursa olsun. Eğer buradan büyük bir mental yara almazlarsa ilk yarıda İspanyol turnesinden dönerken aldıkları mental yara gibi ağır bir yenilgi çünkü. Yani haftaya da çünkü Milano ile oynayacak. Fikstürün azizliği o da. Yani Milano'dan da bir ters bir galibiyet Fenerbahçe yine tepe taklak sürükleyebilir aşağıda.
Yani Milano bence Fenerbahçe karşı tabii ki favori olarak çıkar. O konu artık orada çok can yakmadan kaybetmeleri önemli. Kaybetseler bile hani bir varlık göstermesi lazım Fenerbahçe'nin maç içinde. Ben playoff noktasına geldiğinde de hem Fenerbahçe'nin hem Efes'in hem geri kalan takımların hepsinin tek tek Real Madrid'e hedef alacağını düşünüyorum. Kafaya direkt. Real Madrid rakip isteyeceklerdir herkes.
Yani ben de olsam Real Madrid isterim şu an yani. Hani çaresiz bir durumdalar.
Evet ya. <laughs> O kadar hücum edemiyorlar ki zaten o takımla nasıl hücum edeceksin, öyle bir şeyin imkanı yok.
Yani hani bırak bizi gidelim ağam modunda Real Madrid hani sezon bitse de tatile gitsek yeni kadro kursak.
Alberto Abel de şey zaten hani abi ben 15 dakika ortalamayla oynarım, iki kanat savunurum diye geldim. <laughs> Birinci top yönlendirici oynuyor kaç haftadır.
Yani Real Madrid'e gelip de bu kadar yüksek rol almayı istiyordur muhtemelen ama hani böyle bir ortamda mı istiyordu Abalde? Tabii ki tartışılır.
Abi ciddi ciddi şey durumuna düştüler ya. Bugün Mistom'un oyun kurucu oynadı Ergin Ataman takımına <laughs> büründüler bir anda.
Yani hakikaten ya, çaresizliğin insana neler yaptırabileceğini görüyorsun ya. Fabian Causeur bir bakışı var şeyin, Pablo Laso'nun. Hani <laughs> rica ediyorum ikili oyun üzerinden bir şeyler üret bize diye yalvarıyor.
<laughs> Allah'ını seven topu potaya atsın da savunmaya dönelim. Buradan milli gururumuza geçebiliriz. Hırvatistan ve İsveç'i yendik. Eurobasket 2022'de biz de varız. Neler söylemek istersin milli takım hakkında? Buradan biraz şey de konuşuruz. Bu yaz olimpiyat elemelerimiz var biliyorsun. O elemeleri de biraz değerlendiririz.
Ya öncelikle Serdar Ali Çelikler'in dediği gibi uzun zamandır <laughs> büyük bir turnuvaya katılamıyorduk. <laughs> İyi oldu.
<laughs> Her şeyi bilemeyen, her şeyi yanlış bir adam.
Abi ya inanılmaz bir çar. Hani muhabbeti hani müthiş bir storyteller, izlemesi keyifliydi kırmızı çizgide falan ama hani bilmediği her konu hakkında da yorum yapmak tam bir Türk insanının bir portresi olarak görüyorum ben Serdar Ali Çelikler'i. Ve Irmak Kozuk'a da birazcık acıyorum hani kenardan bozmamak için sürekli <laughs> aynen abi konuyu değiştirmeye çalışması da.
Irmak Kazuk bir süre sonra salıp <laughs> ben parama bakarım bana ne ama <laughs> geziyor şu an öyle takılıyor belli ki. Abi bir de ben şey ya.
Ya zaten televizyona dönmek gibi bir amacı da kalmamış muhtemelen Irmak Kozuk'un. O da
Abi ben ne bileyim Serdar Ali Çelikler gibi şaklabanlığıyla eğlendiren adamları televizyonda görmeyi seviyorum ama dijitalde görünce sinirleniyorum bir nedense. Ya gitsin gözünü seveyim.
burası bize kalsın kardeşim.
Neyle bir kanaldan TGRT'de şeylerin yanına katılsın. Orada Fener, <laughs> Ahmet Ercanlar, Bülent Uslu falan. <laughs> Orada katılsın. Orada Serdar Ali Çelikler benim favorim olur mesela. Öyle.
O da özel bir kadro mesela hani Prime Santra'dan falan iyi bir Aleyna Fişek ya da Emre Ergenekon hamlesi oraya Galatasaray cephesine Kerem İnan yerine program bambaşka boyutlara taşıyabilir.
Evet ya.
Eksene direkt
Kerem İnan yerine birini bulmak lazım. Kerem İnan çok vasıfsız. Zaten futbolculuğunda da <laughs> Kerem İnan'ın şeyi hatırlıyorum ben.
yok.
Türkiye Kupası var. Galatasaray kazandı Türkiye Kupası'nı. Şimdi ülkede ismini anamayacağımız takım kaptanlarından biri Galatasaray'ın. Kerem İnan kupayı kaldırırken Kerem'i itmişti. <laughs> Bir şekilde hafızamda bu var. <laughs> Benim ilk Galatasaray anılarımdan biridir bu da.
Yani Kerem İnan gibi işte ne bileyim Evren Turhan gibi Galatasaray'da 17 dakika oynamış adamların hani Galatasaray yorumcusu olarak çıkması hani zaten ekrana bir takım yorumcusu olarak insanların çıkarılması çok mantıklı değil açıkçası ama hani Galatasaray yorumcusu olarak bu insanların çıkarılması da çok makul gelmiyor.
Evet.
Türkiye konuşuyorduk, milli takım.
Milli takım. Önemli bir konuşma yaptık milli takım hakkında. <laughs>
Ya İsveç maçı gene inanılmaz kötü bir maç. Hani kaç 11 sayıyla falan kazanıldı ama yani elinde Larkin olan bir takımın hani Göksen'i ve Melih'le çıkıp Larkin'i bu kadar minimize etmek yani koçlukla açıklanabilecek bir şey değil. Larkin'in en verimli olduğu bölüm işte Efes'te görüyoruz. Vasilije Micic ve Simon gibi iki tane iyi top yönlendirici varken Larkin'in tamamen birebirlere ve işte skorerlerini ön plana çıkarmasıyla ünlüyken burada oyun kurucu olarak kullanmaya çalışıyorsun. Yani saçmalık, takımın en iyi oynadığı bölüm Berk Uğurlu, Metecan Birsen, işte bu adamların sahada olduğu daha minimal bir beşte daha iyi oynadı ki farkı açtığı bölümde burasıydı. Yani çok kötü bir maç ki zaten hani işte Melih niye eleştiriyorsunuz diye bir yorum atmışlar. Hani muhtemelen o 2'ye 1'de Göksen'e vermediği pasla da hani Göksen'e pas vermemek de çok, çok mantıksız bir hamle değil şimdi düşündüğü zaman ama hani orada da Melih'i neden istemediğimiz görükmüştür.
Ben burada Melih'i savunurum abi. Göksen'ine pas vermemek bir basketbol bilgisini gerektirir. Bir tweet vardı.
Ama Fenerbahçe'de de mesela
Kimin attığını hatırlamıyorum. Onu hatırlıyorsundur o tweet. Hani Galatasaray basketbolunda uyum sorunu ne zaman biter? Fast break'te Göksen'ine pas vermediğin zaman <laughs> budur.
yani tespit budur ama yani Melih'in De Colo'ya da Guduric'e de pas vermediği birçok pozisyon hazırlıyorum ben. Hatırlıyorum 2'de 1'de vücudunu araya koyup hem faul alamayıp hem turnikeyi bırakamamasıyla.
Evet, o çok var. Fast break'te Melih Mahmutoğlu'nun beyni duruyor kesinlikle. Fast break'e çıkınca bir sorun oluyor. Milli maç İsveç mi? Ben Hırvatistan maçını izlemedim bu arada. Hani zaten her şey oldu bitti diye.
Ben de.
İsveç maçı hakkında şey diyeyim, yine İsveç'i çok daha rahat yenmemiz lazımdı. Hani Buğra'nın son çeyrekteki ekstra şutları olmasa o maçta kaybedecektik herhalde. Zaten dediğimiz gibi Larkin olmayınca potaya gidebilen insan yok takımda. Biraz en azından topsuz potaya gidebilen bir Şehmus Hazer'i atıp sahaya orada bir katkı alabildik en azından. Şehmus çok temiz top oynadı. Orada kesinlikle İsveç maçını da getiren oyunculardan biriydi Şehmus. Yine Berk Uğurlu ve Buğrahan'ı övmek lazım. Ve tabii Alperen Şengün'ü bir tık övelim. O yine takım tek hücum planıydı çok uzun bölümlerde ve Alperen de hakkını verdi takımın neden hücum planı olduğunu ve arkasında bütün maç Jonas Jerebko gibi bir uzun varken bunu yapması bence çok daha değerliydi Alperen'in. Çünkü NBA görmüş, NBA'de 5 numara oynatılmış. Özellikle Golden State'te olsun, Utah mıydı? Diğer takımını unuttum. Ben o 5 numaralarda oynamış bir ismin, o fizik, NBA seviyesinde o fiziklerle uğraşabilen bir ismin gelip Alperen'e karşı çok bir varlık gösterememesi işin savunma tarafında önemliydi. Ki biz geçen hafta bildiğin gibi Jerebko'nun oynamayacağını iddia etmiştik.
Ama
Burada oynadı. <laughs>
Yani budur. Biz de sınırsız futbolda yerimizi alabiliriz artık bu saatten sonra.
Abi herif İsveç formasıyla ben ilk kez gördüm Jerebko'yu. <laughs> İlk kez konuştuğumuza denk getirdi. Helal olsun.
Ya Jerebko Alperen eşleşmesi demişken yani Jerebko'nun savunmasına Alperen'i vermek de hani yine koçluk hatalarına değineceksek yani o maçı veriyordu az kalsın o bölümde. Yani tam oyun kontrolünü eline almışken Jerebko'nun savunmasına Alperen'i vermek, kadroya 4 numara çağırmayıp bütün maç Sertaç'ı 4 numarada denemek. Metecan'ı da orada çok fazla kullanmadı. Yani milli takımla ilgili ya heyecan verici oyuncular var işte Şehmus'udur, işte Larkin gibi süperstar aldın. Alperen çok yetenekli bir oyuncu, işte alttan oyuncu yetiştiriyoruz ama hani bu noktalarda artık koçun da birazcık fark göstermesi gerekiyor.
Aynen öyle. Bir olimpiyat elemesi atalım 2 dakika hazır bu milli takım konuşurken. Yani bu takım muhtemelen olimpiyat elemesinden çıkamaz. Ben öyle bir şey.
Kimle oynayacağız onu ben çok şey yapmadım. Olimpiyat elemesi konuşacağız demedik diye.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Ama sanırım gruplar da belli olmadı ama olmuş da olabilir, emin değilim.
Ya Hırvatistan orada da denk geldi sanki diye hatırlıyorum. Yani yanlış hatırlıyor da olabilirim. Uyduruyor da olabilirim.
Kanada'nın ev sahipliğinde oynanacak maçlarda Çekya ve Uruguay ile ilk iki sırada yer almak için oynayacakmışız, evet.
Ama yani
Çekya, Uruguay, Hırvatistan'da bizim çaprazda var. Hırvatistan, Kanada, bir de dandik bir takım çaprazda.
Çekya'nın arkasından çıkarız muhtemelen 1-2. Hırvatistan da bizi parçalar.
Ya belki Çekya'yı da geçeriz. Hadi bir umut Hırvatistan falan ama ben o grupta bir Kanada gerçeği olduğunu da söyleyeyim yani. Kanada bugün çok boş adamlarla gelmiyor. Olimpiyat olduğu için. İlk kez bu kadar güçlü bir Kanada kadrosu var bir de bir yandan hani potansiyel olarak.
Ya Kanada sadece Phil Scrubb da gelse yine yener bizi.
Evet abi.
Kanada'ya bu takımın karşı koyma ihtimali yok.
Bu Trabzon'da oynayan Kanadalı şutör Brad Heslip. Hala basketbol oynuyor mu emin değilim. Ama oynuyorsa gelir 97 tane üçlük atar bize.
Oynuyor, atar.
Atar.
Oynamasa da atar. Yani şeyden yazlıktan alıp getirseler 92 Danimarka gibi yine Heslip atar.
Evet. Bir de şey neydi? Bu yaz geleceği kesin gibi onlar Wiggins, Tristan Thompson. Birkaç isim daha NBA'den geliyor. RJ Barrett gelecek.
Ya NBA ya dediğim gibi NBA getirmese Scrubb, Pangos, Kyle Wiltjer, işte ne bileyim Heslip'li falan bu kadroyla bile bizim savunmada onlarla başa çıkmamız çok kolay değil.
Yani bayağı başımız belada.
Ki zaten hani Ersan şu an durumu belli değil, işte oynayacak mı oynamayacak mı? Ersan'ı çıkardığın zaman 4 numarası da çok yetersiz. Yani Metecan evet savunmada katkı veriyor. Tamam, Metin Türen'i düşünmüyor kadroda. Berkan Durmaz bir gelişim gösterdi ama yani hala büyük bir soru işareti. Ya bu 3 oyuncu yakalıyorsun. Sertaç 4 numarada kullanılacaksa Alperen'le birlikte de zaten geçmiş olsun.
Yani Ersan gelse bile muhtemelen bir sene oynamamış olarak gelecek. Çünkü artık yavaş yavaş o kontrat verme, yani veteranlara, free agent olan veteranlara kontrat verme şeylerinin sonlarına doğru geliyoruz. Artık belki bir Brooklyn falan yapma ihtimali, uzuna ihtiyacı olan bir takımda oynamadan bile o sırf uzun görünsün diye bench'te oturan bir herif olabilir belki şu an. Bir yüzü kalır çaktırmadan. Belki öyle bir şansı olur.
Ya Ersan Instagram paylaşımlarına devam etsin ama Avrupa'ya gelmemek yani onun için yaptığı bir hata olacak. Yani bilmiyorum, Amerika'daki düzenini bozmak istemiyor olabilir tabii ama hani NBA'de bu saatten sonra şans bulması çok mümkün değil. Ersan'ın da zaten hani 36 yaşında olmadığını da biliyoruz.
Evet, yani kontrat bulur ama ben de rotasyonda oynayacak bir şekilde şans bulacağını düşünmüyorum. Olympiakos'a dalga geçeceğiz. Yine bu hafta bir klasik olarak sıra oraya geldi. <laughs> Bu takım 18 sayıdan geri döndüler ve kaybetmeyi başardılar her şeye rağmen. Bir maç sonu oynamışlar var ya. Uf, yani sen izlemediğini söylemiştin, o yüzden ben konuşacağım. Böyle sen de
Özete baktım.
evet.
Son top savunmasında Mike James'in karşısında Spanoulis'i vermek ve son çizilen hücum hani muhtemelen bir şey çizmemiş.
<laughs> Printezis floater üçlük attı <laughs> sonucunda. Ya abi dediğin şey Mike James artık hani öndesin. Bir tane top kullanacak CSK ve maç bitecek. Spanoulis niye sahada ya? Mike James'in karşısında kalmasını geçtim. Spanoulis'in o anda sahada ne işi var? <laughs> Hayır, Spanoulis de kaç yaşında adam, tecrübeli adam demedi mi? Abi ben ne yapıyorum? Beni niye sahaya gönderiyorsun diye o anda. Anlamadım. Zaten Mike James'in
Unuttu herhalde ya.
evet. Maç sonunda Mike James'in üzerine düştü. Spanoulis dümdüz şut atan adamın üzerine düştü. Kaybettiler. Olympiakos'la ilgili maçın döndüğü 5 Spanoulis ve Sloukas yoktu. Oyun kurucusu oynadılar. Şakmak Kesik oyun kurucu oynadı. Öyle döndü. Hani zaten bu bir sürü şeyi özetliyor aslında.
Ya Spanoulis'i gerçekten o savunmada koyman, hani biz seninle sürekli bir timing problemi yaşıyoruz ya, 2 saniye 3 saniye birimiz geriden geliyor. Spanoulis tamamen o yüzden faul yaptı yani, hani ayakları o kadar yavaş ki Mike James'in 2 saniye gerisindeydi. Mike James şuta attığında Spanoulis ona doğru hamle yapıyordu yani. Hadi sağda tuttun, koy kenarda dursun. Köşedeki şutörü savunsun yani, çok zor bir şey değil bu.
Evet, öyle ekstra bir switch alma, perde alma falan durumu da olmadı. Hani bildiğin direkt Mike James'i tuttu.
Direkt verdiler.
Yani daha üzerine düştüğü pozisyon da Mike James şutu atıyor. Top potaya gidiyor. Spanoulis top havadayken zıplayıp Mike James'in üzerine düştü. Şutu da herhangi bir şekilde engellemedi.
Yani ne diyelim işte Olympiakos'tur, ne yapsa yeridir diyelim. CSKA'yı da bu zor günlerde aldığı galibiyetten ötürü tebrik ediyorum.
Koca adamı düşürdükleri hale bak ya.
Ya önümde şu an akışta bir Bayern Münih Maccabi Tel Aviv maçı var. Ama istersen bu maçı konuşmak yerine boş beleş 2-3 dakika muhabbet edebiliriz.
Yani ben zaten izlemedim o maçı. UEFA Avrupa Ligi'nde şanslı dakikalar yaşamakla meşguldüm.
<laughs> Para kaybediyordun. Ben
Yani çok pişman da değilim açıkçası Bayern Münih'i izlemediğim için.
ben izledim. Ben de izlediğim için çok pişman değilim. Ben daha iyi yapacak bir işim yoktu. Zaten bu maç Perşembeydi muhtemelen. Ben şeydim Perşembe günü böyle ateşler içinde yatarken <laughs> bir yandan alnımda sirkeli su Euroleague izleyip para kaybediyordum. Böyle bir akşamdı benim için Perşembe günü. <laughs> İzlediğimden de çok bir şey.
Hani günler değişiyor. İzlediğimiz maçlar değişiyor ama sonundaki gerçek değişmiyor bizim için.
Yani bu maç çok da bir şey anlamadım izlediğimden <laughs> ama Maccabi yine maç sonu sahaya sıçtı. <laughs> Klasikleşmiş bir durum olarak sırf o yüzden aldım. Ama şöyle bir geri dönüp bakınca bu maçı alacağıma Pau Gasol'ü şu şeye koyabilirdim <laughs> diyorum. Hala Pau Gasol'ü akışa koysaydık iyiydi. Ha şey, gel senle Pau Gasol konuşalım da başlığa Pau Gasol yazıp izlenme alalım.
Yani tamam.
Okey.
Pau Gasol iyi topçu.
Evet. <laughs> Pau Gasol'ün 40 sayı attığı Avrupa Şampiyonası finali hakkında konuşmak istiyorum şu an.
Of.
Çünkü
İzlediğim en iyi bireysel performans olabilir ya bir Avrupalı oyuncudan.
o maç bir 1'e 5 kazanılan bir maç gerçekten. Hani geri kalan 4 kişi sadece savunma yapıyor. Hücumda hiçbir şey yapmıyorlar ki. Hücumda hiçbir şey yapmayan adamlar da boş adamlar değil. Ricky Rubio'lar, Sergio Rodriguez'ler, Rudy Fernandez'ler falan. Ama Pau Gasol tek başına bir maç aldı orada ki Marc Gasol yoktu o turnuvada. Bir de öyle bir durum da var.
Yok. Yani Gasol benim bireysel en sevdiğim Avrupalı topçu zaten. Yani Avrupa Şampiyonası'nda birçok kez kendisini yokladım fotoğraf çektirmek için ama Marc Gasol'e denk geldik. Denk getiremedim. Ya o performans cidden çok güzeldi. Fransa beklenmeyen bir basketbol ortaya koymuştu. Yani çok net de favori geliyordu İspanya'ya karşı ama Gasol harbiden tek başına yıktı geçti yani. Sırtı dönük bu kadar rahat sayı üreten bir oyuncu ben denk gelmedim.
Evet. Barcelona'da da hani şimdi Barcelona'nın hücumda bir tıkanma problemi oldu aşikar. Bu konuda da net bir çözüm. Pau Gasol, Brandon Davies, işte Nikola Mirotic'i 3 numaraya çekerler bence belli bölümlerde maç içinde. Yani bu takımı nasıl savunma yapacak derim ama şu an ligin en iyi savunma takımı da olsa. Biz Pau Gasol'ü en son gördüğümüzde ayakları hareket etmiyordu ki ondan sonra 2 sene falan top oynamadı.
Ya öyle ve hala diz sakatlığından geri dönmeye çalışıyor. Yani bu oynamadığı 2 seneyi de sağlıklı geçirmedi Gasol. Ya bu da büyük bir handikap.
Evet, yani ben Pau Gasol'ü son 2 senedir bir tek şeyde gördüm şimdi. Rahmetli Kobe Bryant'ın ailesiyle vakit geçiriyoruz düzenli olarak bu.
Ya öyle.
Yani
Orada görevini iyi yerine getiriyor da yani Milwaukee'de bir maçını falan izledim sanıyorsam 3 dakika kalabildi sahada. Hani Mike Budenholzer bir an önce şu topu verin de mola alayım çıldırdı kenarda. Yani ne kadar sağlıklıysa hala çok kısıtlı sürelerde çok ekstra işler yapabilecek bir adam ama yani ben sağlıklı olacağını da düşünmüyorum açıkçası Gasol'ün. Yani muhtemelen 2 hafta sonra falan sezonu kapatır tekrar. Böyle de bir saçma bir tahminde bulunayım.
Ben de sana katılıyorum. Başlığa Pau Gasol yazmak için yeterli konuşmamızı da yaptığımızı düşünüyorum. Bu videoyu
Galatasaray'ın transferlerini de konuşalım ya.
boş ver ya. Yani ben Galatasaray'la dalga geçmekten bıktım artık. Yeter anasını satayım. Kurtarıcı olarak Pierre Jackson aldı Allah'ın malları. <laughs>
Takıma ısrarla kanat almamaları peki. <laughs> Yani inanılmaz bir basketbol aklı.
Bir gün böyle <laughs> antrenmanı basıp şu takıma 3 numara alın madem paranız var diye. Yani ben bir Galatasaray taraftarı olarak şu an Galatasaray'ın basketbolda küme düşmesini gönülden istiyorum. Ya cezasız kalmamalı.
Ben de.
Bu takım cezasız kalmamalı.
Ya ben şöyle bir 5 izlemek istiyorum Galatasaray'da. Yiğitcan Turna, Can Akın, Evren Büker böyle kısa bir üçlü. Fatih Can Titiz yine kısa bir 4 numara.
Evet.
5'e de Hakan Yapar. Böyle ekstra ekstra modern basketbol oynayacak 2800'lerin prototip takımı.
Abi ben NCAA'den yeni gelen maç başı 77 sayı ortalamalı guard ve <laughs> 0 sayı 38 reboundluk bir pivot <laughs> Amerikalı pivot görmek istiyorum ben de takımda. Geçen şeyi izliyordum. TRT Spor'da denk geldim. Bu neydi ya? Balıkesir'in yine bir pivotu var. Bir pivotu var abi var ya. Öf. Onu görmen lazım. İsmini bile hatırlamıyorum. Hayatımda gördüğüm en yeteneksiz insan. Boyu 2.15 falan. Ama bir insan 2.15 olup topu potaya nasıl atamaz? Bu kadar atamaz. Bak ciddi.
Isaiah Hartenstein yani dün izledim. Kendisi tam olarak bu vasfı yerine getiriyor.
Isaiah Hartenstein'ın da yakında 2016 Texas güzeli seçilen hanımefendiyle evleneceğini buradan hatırlatıp programı kapatıyorum. <laughs> Okey sen.
Olabilir. Aslında başka clickbait yapabileceğimiz bir başlık bulsaydık da böyle bir saniye konuşup ya da böyle kenarından geçip konuşmanın tıklanma alsaydık keşke.
Galatasaray küme mi düşecek diye bir başlık atabiliriz. Hiç konuşmadık Galatasaray ama olsun.
Yani insanlar muhtemelen Ya muhtemelen şey yapıp da tıklamazlar hani çok alışılagelmiş bir durum olduğu için.
Evet küme düşecek deyip <laughs> videoyu ilgilenmiyorum <laughs> butonuna basılabilir.
Ya yaptığımız clickbait'le kalırız.
<laughs> O zaman cidden kapatıyorum. Biz son 6 dakikada hiçbir şey konuşmadık. Böyle devam edebiliriz.
Bizim programın amacı da bu zaten. <laughs> Yani
<laughs> Gerçekten hiçbir şey konuşulmayan bir 6 dakika sonunda videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atın. Yorum atınca ben gelen abuk subuk yorumları çok <laughs> seviyorum. Devam buradan.
ben de.
Hoşça kalın.
Neyse.
Hoşça kalın o zaman.